2 ay önce şüpheli bir şekilde kayıplara karışan Osman Gönk'ün başına bulduğu hazine yüzünden mi yoksa hayatındaki diğer kadınlar yüzünden mi bir şey geldi?
Bu kadınlar meselesiyle ilgili bir şey gelmiş olabilir mi? Vardır.
Hiçbir iş gelmez. Zaten orada bir tane kadın var. Saklıyorsa da o kadın saklıyor.
Neden silah istedi?
Kardeşim dedi iki tane dedi araç bana bul dedi. Bir tane de ruhsatlı silah istedi benden.
Osman'ı en son Ali mi gördü?
23'te bir çay bahçesinde oturuyor.
Oturuyor.
Çıkıyor, sonra tekrar senin yanına geliyor. 23.47'de senin tarladan sinyal veriyor.
Osman Gönk yaşıyor mu? Az sonra. Ali 2 ay önce kaybolan kuzeni Osman'la ilgili yaptığı açıklamalarla dikkat çekmeye devam ediyor.
Nerede gördün 9 Temmuz'da?
Motorda gelirken gazetede sarılıyordu işte.
Hangi motorda?
Hangi motorda?
TT'de.
Hani motorda gelmemişti?
Osman'ın hayatında başka kadınlar mı vardı?
4-5 tane kadın ismi de yazmışsın. Şimdi benim merak ettiğim, sen burada hovarda biriydi diyorsun. Bu kadınlar meselesiyle ilgili bir şey gelmiş olabilir mi?
Hiçbir iş gelmez. Zaten orada bir tane kadın var. Saklıyorsa da o kadın saklıyor.
Osman'a neden öfkeli?
Sen bunun için mi öfkelisin? Yani elinde bir sürü para var. O parayı şimdi onu saklayan kadınla birlikte yiyorlar.
Ve bir de bizi izliyor.
Keşke.
Ve de gülüyor.
Gülüyor mu?
Vallahi gülüyor.
Lahit'te bulunan paraların alımı satımı işinde ortak mıydınız da size gülüyor?
Ortak değildim efendim.
Osman yaşıyor mu?
İzlediğinden emin misin şu anda Osman'ın?
Eminim.
Nerede izliyor bizi?
Bursa, Mudanya ilçesi, Trilye beldesi, Ali Baba. Ali Baba'nın yanında Gökmen Bey.
Ruhsatlı silahını neden verdi?
Düşmanı mı vardı onun?
Kimin?
Osman'ın.
Yo, düşmanı bir adam değil.
Ama silaha ihtiyaç duyuyordu giderken.
Silaha ihtiyaç duyuyor.
Niye duyuyordu silaha ihtiyaç?
Osman kaybolduğu gün Ramazan'dan neden silah istedi?
Kardeşim dedi iki tane dedi araç bana bul dedi. 240 milyar bir tane de ruhsatlı silah istedi benden. Bugün dedi alışverişi yapacağım dedi. Paraya para demeyeceğim dedi. Fethi Bey de dedi adımı dedi yıldızlarından yazdıracağım dedi.
Osman vuruldu mu?
Bir vurulma olayı da oldu. Bunu ailesi de biliyordur. Bir vurulma olayı da oldu. Hastanede yattı.
Osman vuruldu mu?
Hayır.
Hastaneye yattı diyor.
Ali Osman'a neden 270 bin lira para verecekti?
Osman'ı eve bırakıyorsun, enişteni eve bırakıyorsun. O sırada diyor ki Ali bana 270 bin lira verecek diyordu. Sonra da sana sesli mesajını mı dinletiyor Ali'nin?
WhatsApp'la evet.
15 gün önce Ali'nin yazdığı listedeki, dün Ali çıktı buraya, tek tek bunları hesapladı ve ortaya kaç para çıktı hatırlıyor musunuz? Hatırlıyor musunuz?
Yaklaşık Tabii.
276 bin lira çıktı.
Osman kaybolduktan sonra iki traktörü nasıl aldı?
İki tane traktör aldın mı?
Aldım ha.